Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yüz ve yedi yüz elli milyar lira arasında değişen
Merhaba arkadaşlar, S G K T V'ye hoş geldiniz. T R T'den E Y T ile ilgili bir haber geldi son dakika olarak. Lütfen bütün E Y T'liler haberi sonuna kadar izlemeli. Önemli bir konu. Lütfen sonuna kadar izleyin. Hemen videoya geçeceğim. Ama öncelikle kanalımıza alttan abone olmayı ve videoya mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Çünkü E Y T gündemde kalması için YouTube'da, Facebook'ta her yerde E Y T ile ilgili etkileşime ihtiyacı var. Sigorta giriş tarihleriniz dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Hemen habere geçeceğiz. Devamında e, ufak şeyler de var. T R T'den emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili açıklama ile ilgili haberi hep birlikte izleyelim. Bakalım.
on ayrı çalışma yapıldı, tek tek kriterler çıkarıldı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yüz ve yedi yüz elli milyar lira arasında değişen maliyet yükleri ortaya çıktı. Emeklilikte yaşa takılanlar uzun süredir tartışılıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl çalıştıktan sonra beş bin gün prim ödemesi şartıyla emekli olabiliyordu. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuzda sigorta sisteminde yapılan düzenlemeyle E Y T konusu gündeme geldi. Emeklilik için yaş şartı getirildi. Emeklilik yaşı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe girenler için kademeli geçiş öngörüldü. Prim gün sayısı yedi bine çıktı.
Emeklilikte yaşa takılanların hali hazırda e, sivil toplum örgütleri, dernekleri vasıtasıyla ilettikleri talepler var. Bunlardan bir tanesi yaş şartının kaldırılması, ilk kez sigortalı oldukları, oldukları tarihteki koşullar üzerinden emekli olmak. İkinci talepleri de
Hemen habere devam edeceğim. Mecburen araya girmek zorunda kaldığım için giriyorum arkadaşlar. Çünkü direkt yayınlayamıyoruz. Sonuna kadar mutlaka izleyin. Önemli yorumlarınızı da mutlaka yapın. Sigorta giriş tarihlerini dahi olsa yapsanız önemli gündemde kalmak için. E Y T ile ilgili dediğim gibi bu başarı bize ait. Çünkü sosyal medyada biz gündemde kaldığımız için herkes, bütün partiler, T R T bununla ilgili artık uğraşmaya başladılar. Bunu çözecekler, başka yolu yok. Lütfen sonuna kadar izleyin ve E Y T birleşerek kazanıyor. Buraya yorum yapmayı unutmayın. Yani sonuçta internet ve telefonunuz varsa altına e, sigorta giriş tarihlerini bize bile yazsanız yeterli olur. Bakalım açıklamanın devamında neler söylüyor. Mecbur olduğum için araya giriyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Videonun sonunda en baştan kesintisi olarak zaten vereceğim ama lütfen birlikteliğimizi bozmayalım. Gündemde tutmaya devam edelim E Y T'yi. Kanalımıza da abone olmayı atmayı unutmayın. Video yorumlarınızı mutlaka yapın. Çok önemli. Hemen devam ediyoruz.
belirli bir şekilde kademeli e, geçiş tablosunun esnetilmesi, bir iki yıllık daha erken emeklilikle, halihazırdaki koşuldan daha erken emeklilikle emekli aylığının bir kısmına erişilebilmesi.
E Y T kapsamında beş milyon dokuz yüz elli dört bin iki yüz yirmi beş kişi var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla bu kişilerin erken emekli olmasının getireceği maliyet hesaplandı. Çalışma Bakanlığı maliyet kriterleri olarak emekli olacak kişinin ödemeyeceği prim, sağlık hizmeti ve emekli olması öngörülen toplam süreyi baz aldı. Bu kapsamda on ayrı analiz yapıldı ve erken emekliliğin bütçeye yıllık maliyeti en az yüz on üç milyar lira olarak belirlendi. yirmi yıla yakın maaş alındığında bu maliyet yedi yüz elli dört milyar T L'ye kadar çıkıyor.
Sosyal güvenlik sistemi açısından konuya baktığımızda böyle bir düzenlemenin aktüeryal dengeyi bozacağı, gelecek nesillerin emekliliğini riske atacağı açık. Fakat konunun toplumsal boyutu ele alındığında bu kişilerin çalışmak durumunda kalmaları büyük bir zorluk getiriyor kendilerine.
Başlattık. Burada en çok önem verdiğimiz husus tüm tarafların görüşlerini
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, konuyla ilgili yaptığı son açıklamada her türlü kombinasyonu denedik, hiçbirinin maliyeti sürdürülebilir değil dedi.
Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şu yüz on üç milyar yıllık maliyet. Yani bu e, işte bir Kanal İstanbul projesinin maliyetinin belki beşte biri kadar ama kaynakla ilgili bir sıkıntı bilemiyorum. Onlar hesaplanır ama e, şimdi videoyu en baştan sona tekrar vereceğim. Onu söyleyeyim aralıksız olarak. E, ama şurada şu önemli bir konu var. E, yani hesaplamalarda yapılırken bence şişirilme var. Çünkü şöyle e, emek, biz bundan sonra e, erken yaşta emeklilikten bahsetmiyoruz. Bizim e, çalıştığımız dönemde var olan kanun neyse onun uygulanmasını istiyoruz. Yoksa erken diye bir şey istemiyoruz. T R T yine devlet kanalı olarak burada bir ufak e, kelime oyunu yaparak erkeni de araya sıkıştırmış ama erken yaşta emeklilik isteyen yok E Y T'liler arasında. Haklarını isteyen var. Hakkı o zaten. Hakkını almak istiyor. Dediğim gibi E Y T'liler mutlaka ve mutlaka birleşerek kazanacak. O yüzden sosyal medyada, YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da her yere E Y T yazmayı unutmayın. E Y T gönderimlerinde mutlaka yorum yapın. Videoya da yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Sigorta giriş tarihlerinizde olsa yazsanız gündem oluşturmaya yardımcı olursunuz. Kanalımıza da abone ol- olmayı unutmayın. Çünkü son dakika haberlerini anında bizden öğrenebilirsiniz. Eğer abone olursanız herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Şimdi haberi en başından sonuna kadar alıyorum ve farkındaysanız artık bütün her yerde E Y T artık iyice her konuda her gün artık konuşulmaya başlandı. Şimdi baştan sona kadar dinleyelim.
On ayrı çalışma yapıldı, tek tek kriterler çıkarıldı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yüz ve yedi yüz elli milyar lira arasında değişen maliyet yükleri ortaya çıktı. Emeklilikte yaşa takılanlar uzun süredir tartışılıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl çalıştıktan sonra beş bin gün prim ödemesi şartıyla emekli olabiliyordu. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuzda sigorta sisteminde yapılan düzenlemeyle E Y T konusu gündeme geldi. Emeklilik için yaş şartı getirildi. Emeklilik yaşı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe girenler için kademeli geçiş öngörüldü. Prim gün sayısı yedi bine çıktı.
Emeklilikte yaşı takılanların hali hazırda e, sivil toplum örgütleri, dernekleri vasıtasıyla ilettikleri talepler var. Bunlardan bir tanesi yaş şartının kaldırılması, ilk kez sigortalı oldukları, oldukları tarihteki koşullar üzerinden emekli olmak. İkinci talepleri de belirli bir şekilde kademeli e, geçiş tablosunun esnetilmesi, bir iki yıllık daha erken emeklilikle, halihazırdaki koşuldan daha erken emeklilikte emekli aylığının bir kısmına erişilebilmesi.
E Y T kapsamında beş milyon dokuz yüz elli dört bin iki yüz yirmi beş kişi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla bu kişilerin erken emekli olmasının getireceği maliyet hesaplandı. Çalışma Bakanlığı maliyet kriterleri olarak emekli olacak kişinin ödemeyeceği prim, sağlık hizmeti ve emekli olması öngörülen toplam süreyi baz aldı. Bu kapsamda on ayrı analiz yapıldı ve erken emekliliğin bütçeye yıllık maliyeti en az yüz on üç milyar lira olarak belirlendi. yirmi yıla yakın maaş alındığında bu maliyet yedi yüz elli dört milyar T L'ye kadar çıkıyor.
Sosyal güvenlik sistemi açısından konuya baktığımızda e, böyle bir düzenlemenin aktüeryal dengeyi bozacağı, e, gelecek nesillerin emekliliğini riske atacağı açık. Fakat konunun toplumsal boyutu ele alındığında bu kişilerin çalışmak durumunda kalmaları büyük bir zorluk getiriyor kendilerine.
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, konuyla ilgili yaptığı son açıklamada her türlü kombinasyonu denedik. Hiçbirinin maliyeti sürdürülebilir değil dedi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, maliyet hesaplanmış ama bunlar gerçekler olduğunu sanmıyorum. Çünkü ortada bir hak gaspı var. Sonuçta devlet bir hakkı gasp ediyorsa bunun maliyetine bakmamalı bence. E, sonuç itibariyle sigortalı olarak başladığımız tarihte kanunlar neyse biz onlara tabi olmak istiyoruz. Geriye doğru, geriye doğru kanunun işletilmesini kabul etmemiz mümkün değil zaten. E, ama burada önemli olan şu var, E Y T gündemde kalıyor. Bu çok önemli, kalmalı da. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Videoya mutlaka görüşlerinizi yazmayı unutmayın. En kötü sigorta giriş tarihlerinizi yazın. Çünkü gündemde kalmamızı sağlayacaktır. Kanalımıza da alttan bir tıkla abone olmayı unutmayın. Çünkü son dakika E Y T haberlerini anında bildirim alabilirsiniz. Herhangi bir ücret de yok. Sonuçta hepimizin interneti ve telefonu var. Yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Birleşerek kazanacağız. Hepinize saygılı, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Esen kalın efendim.